Eyyüzü billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Kul nehbidu min hacmi, ya feyma yetiyenneküm minni hüden femen tebiye hüdaye felahafün aleyhim ve lahüm yasenun vellezine keferu ve kezzevu bi ayatine ulaike ashabun naruhu Ya ben İsrail eskürü <Sessizlik> nimeti elle tenamcu ve effu biatuhu ve iyaye ferhebun ve amin bi menzel tüm saddika lima meyakum ve la evvele kafirin bi ve la bi ayati semenen kalile ve iyaye fetekunu ve la telbisul hakka bil ve tektumul hakka ve entüm talemunu ve gıymus salate ve atü ve etemurun en nase birri ve tensevin enfüse küm en tüm tetrun el kitab efela ve bis sabri ve sala ve inne hale kebiratun illa alel hasiyin ellezine yezunnune ennehum mulaku rabbihim ve ennehum ileyhi ya ben İsrail eskürü nimeti elleti enamçu aleyküm ve enni faddatüküm alel aleminim. Ve seku yemella tezine sunan nefsin şeyye ve la yukbelu minha şefaatü ve la minha adlu ve la hum yusarun. Sadakallahu lazim.